Merhaba, bugün size bel kayması olarak nitelendirilen spondilolistezis hastalığından bahsedeceğim. Omurga etrafında bağ dokularıyla sabitlenmiş omur denilen tek tek kemik yapılardan oluşmuştur. Her iki omurun arasında bir disk mesafesi dediğimiz kıkırdak doku mevcuttur. Bir omurganın diğer omurganın üzerinde öne doğru kaymasına bel kayması denir. Bel kaymasının birçok çeşidi var. Bunların sebepleri olarak bir istmik spondilolistezis dediğimiz kemik omurgadaki eklemlerin kırıklarına bağlı oluşan bel kaymaları. Bunun yanında displastik dediğimiz doğumsal anomalilere bağlı olan bel kaymaları, travmatik dediğimiz geçirilmiş bir travma sonrası omurga yapısında, eklemlerinde bir ayrışmaya bağlı olan bel kaymaları ve en sık da yıpranmaya bağlı olan, yani dejenerasyona bağlı olan bel kaymalarını rastlamaktayız. Bel kaymalarında tedavi prensibimiz ilk önce hastaları muayene edip muayene bulgularına göre acil ameliyat gereksinimi olmayan hastalarımızda fizik tedavi, bunun yanında faset eklem blokajları dediğimiz tedaviler, epidural analjeziler gibi tedaviler uygulamaktayız. Bu tip tedavilerden fayda görmeyen ve ilerleyici nörolojik defisitler, yani ayaklarında güçsüzlükleri olan hastalarımızda ise vidalama ameliyatı yapmaktayız. Kayan omurgayı diğer omurgalara sabitleyerek bu ameliyat şekliyle hastalarımızı sağlığına kavuşturmaktayız.